Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı.
Bienvenidos al partido de hoy. Hoy se enfrentan el Barcelona y Turquía.
Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Barcelona Türkiye'ye karşı. David Villa kazanma açlığı dinmek bilmeyen bir oyuncu. Bence İspanya'nın gelmiş geçmiş en iyi forvetlerinden biri. Katılıyor musun Müjdat?
Evet, bence istatistiklerine bakmak yeterli Gökhan. Fırsatçı bir golcüden çok daha fazlası. Sürekli hareket ederek diğer oyunculara alan yaratmasını çok beğeniyorum. Gerektiğinde santrafordan daha geride rollerde oynayabilecek yaratıcılığa da sahip.
Love topa sahip. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Ve topu kaptırdı. Baresi alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Davetkar bir top. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Şimdi Neymar. Love. Güzel bir pas geldi. Ve yardımcı hakem offside diyor. Kale vuruşu. İki takımın da ilk önceliği pozisyon vermemek diyebiliriz. Beckenbauer. Messi. Beckenbauer savunma yeteneklerini sergiliyor. Lionel Messi topu aldı. Ve top ortada. Rijkaard. Raul. Forlan topa sahip. Türkiye isabetli paslar yapmayı başardı. İleriyi gördü. Şut çekiyor. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Türkiye kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Eşit bitirebilir mi?
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Love aldı topu. Çok güzel bir pas.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. İlerlemenin yolunu buldu. İyi vurdu. Ronaldinho! Süperstar! Ronaldinho! Attı golü Ronaldinho! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Türkiye cevapsız kalan 2 gol attı. 2-0.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Vites yükseltiyor. Vuruyor. Attıkça atıyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz.
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar.
Artık mutlu Forlan. Neredeyse 4 oluyordu.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Baresi. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Yakalayabilecek mi? Ayak koydu. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Kaba kuvvet işe yaradı. Neymar. Güzel verkaç. Geçmeyi başardı. Adeta şov yapıyor. Top açıkta kalıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Neymar ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Şimdi Neymar. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Bergomi. Geçit vermiyorlar. Raul topla buluştu. Lionel Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Şut geldi. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Love aldı topu. Olmadı. Topu kaptırıyor.
Habrá 2 minutos de descuento.
Defansın arkasına. Neymar aldı topu. Kıran kırana enfes bir mücadele. Neymar! Kaleci kalesinde devleşiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
İşini şansa bırakmıyor. Top şimdi Lionel Messi'de. Enfes bir dokunuş. Ronaldinho faulü almayı başarıyor. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Evet, başka seçenekleri de vardı ama hızla yaklaşan tehditten korktu sanırım.
İçerisi epey kalabalık. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Topu uzaklaştırmak için orada. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Türkiye ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Messi!
Kaan! Efsane Kaan, efsane!
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Barcelona için güzel bir karşı atak şansı. Belletti. Şimdi Neymar. Messi. Çok yerinde bir müdahale oldu. Sol kanattan güzel koştu. Etrafında kimse yok. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Neymar'da top. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Aradan bir pas. Low'da top. Kurtulmayı başardı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı. Sert bir müdahale. Neymar. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Baresi. Rijkaard. Ve müdahale geldi. Lionel Messi topu aldı. Ronaldinho. Biz bile hissettik. İlerliyor. Ronaldinho müthiş koştu. Ne deniyor? Lionel Messi. Pedri. Neymar. Love topa sahip. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ronaldinho. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Messi. Enfes bir savunma izliyoruz. Güçlü ve etkili.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Sola oynadı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. İlerleyecek bir yol buldu. Neymar. Forlan ileri doğru. Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Ve bitirdi. Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür